Güney ödülünün sahibi oldu. İzleyici ödülünü de Reis Çelik'in yönettiği Lal Gece filmi aldı.
İstanbul geleneksel Gaziantep şenliklerine ev sahipliği yaptı. Şenlikte Antep mutfağının lezzetleri sergilendi. Kebap ve baklava yemek yarışmaları büyük ilgi gördü.
Dürümler, katmerler, şerbetler, baklavalar. Bu geleneksel lezzetlerin hepsi Gaziantep Yemek Şenliği'ndeydi. İstanbul'da düzenlenen şenliğe katılanlar hem Gaziantep mutfağının lezzetlerini tattı hem de eğlendi. En renkli görüntüler baklava ve kebap yeme yarışmasında yaşandı. Mustafa Turhan iki dürümü en kısa sürede bitirerek birinci oldu.
Sevinçliyim. İlk defa böyle bir yarışmaya katılıyorum. Sevinçliyim yani.
Gaziantepliler Derneği Başkanı Necati Göksu kenti tanıtmayı amaçladıklarını söyledi.
12 yıldan beri Gaziantep'liler ve Gaziantep tatlarını seven İstanbullular burada buluşuyorlar. Gaziantep'in en güzel lezzetlerini İstanbul'da tanıtabilmek ve İstanbullularla Gaziantep'liler arasında bir gönül bağı oluşturmak istiyoruz.
Ustalar iyi kebabın sırrını da verdi.
Dinlenmiş bir etten yaparız. Ve ciğerse de kuzu olması lazım. Kuzunun haricinde hiçbir ciğerden kebap olmaz.
Şenliğe gelenlerse memnun ayrıldı.
Her sene geliyoruz. Bu sene de geldik yine. Çok güzel canım. Gayet güzel yani.
Harika harika. Her sene geliyorum ben, muhteşem.
Kadıköy Özgürlük Parkı'ndaki etkinlik pazar akşamına kadar devam edecek.
Dünyanın en büyük bira festivali başladı. Her yıl Almanya'nın Münih kentinde düzenlenen festivalin açılışına ilgi büyüktü.